Hı?
Daha sarılmış
İşte. Tamam, çok güzel, fark etmesin. Hı. Ahmet Bey, sen böcek uzmanı mısın Ahmet Bey? Konuşsun.
He, o şey bin bir çeşit yok aslında.
Kanatları yaprağa benziyor.
Hı?
Yaprak gibi.
Ee, bu kelebeği e, tesadüfen gördüm. Gördüğüm yerde bir fabrikanın bahçesi vardı. Bahçesinde e, kamuflajı hoşuma gitti. Normal bir kamuflaj fotoğrafı çektim. Ama büyüttüğümde biraz daha e, genişlettiğimde şey olduğunu gördüm. Bir insan sureti olduğunu gördüm. İnsan sureti olduğunu görünce gerekli yerlere başvurmaya e, denedim. E, sizinle irtibata geçtim.
Peki gördüğünüzde canlı mıydı efendim?
E, canlı e, hafif hareket ediyordu ama e, herhalde rüzgardandır diye tahmin ediyorum ama yine de baktım e, cansızdı, elime aldığımda cansızdı.
Daha sonrası ilçe tarımla iletişime geçtiniz.
Evet, ilçe tarımla iletişime geçtim. Yani e, oraya teslim edeceğim, evet.
Şu anda oraya teslim ediyorsunuz. Teşekkür.
İsmim Ahmet Yılmaz, e, ziraat mühendisiyim. E, Nizip İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü'nde çalışıyorum. E, vatandaşımız e, Sabri Demir kelebeği bize getirdi. E, tarımsal alanlarda zararlı bir kelebek türü değil. E, yani tarımsal alanlarda sık görülen bir kelebek değil. E, Lepidoptera takımından e, füze kelebeği dediğimiz Sfingid e, familyasından bir kelebek. E, kelebeğin e, toraks kısmında, yani kelebek, böcekler üç kısımdan oluşur. Baş, toraks, bir de abdomen. Orta kısmında, e, toraks dediğimiz kısımda insan silüetine benzer bir yüz var. Yani bunu tür düzeyinde teşhis için konu uzmanlarının teşhis etmesi gerekmektedir. E, vatandaşa duyarlılığından dolayı teşekkür ederiz.